Aslan ne arıyorsun orada? Hiç. Oğlana ne zaman gelecek? Gelirim elbet. Ayşe, ben köpek buldum. Ne köpe? Sivas Kangalı. Nerede? Ahırda gel göstereyim mi? Dur. Durun. Dur Sivas! Otursana Ayşe. Ayşe, itim güzel mi? Güzel. Gözler aynı bana benziyor değil mi? Hı hı. Bahalı keskince gözleri var. Rengi de güzel. Rengi güzel bence. Sen Osman'ı mı seviyorsun? Ya da beni mi seviyor? Osman diyor ki Sivas Safkangal değilmiş. O nereden biliyor köpeklerin cinsini? E niye boş durmuyorsun ki? Ben onu niye boş ki? O beni korusun yeter. Sen çocuğumuz olsa onu boş durayım ama o köpek. Olsun. köpeğinde canı yok mu? Ben de onu konuştum.